Büyükelçiliğimize yapılan bu saldırı bizim tabii ki vatanımıza yapılan bir saldırı. Biz bunu bertaraf ettik orada, ancak beş arkadaşımız yaralandı ve maalesef bir arkadaşımız şehit oldu, kaybettik. Ben arkadaşımın vücuduna parmağımı sokmak zorunda kaldım. Şarapnel parçası içinde var mı yok mu diye ve arkadaşım maalesef kollarımızda şehit oldu. Ben e, kahraman bir özel harekatçıyım. Kahraman özel harekatçılığı ben kendim değil, bizzat devletimin kendisi verdi. O günkü e, Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu kendini çeken kameramanlara şu hitapta bulundu. Kahraman görmek istiyorsanız diyerek ve bizi işaret ederek kameraları bize yönlendirmesi ve bütün kameraların bizi çekmesi tabii ki bizi onurlandırdı. Neyi anlayamıyorum? Şunu anlayamıyorum. Ondan birkaç gün sonra veya birkaç hafta sonra bizi aynı kişilerin siz teröristmişsiniz, siz teröristsiniz, cezanız budur, yatmanız gereken miktarı bu, bu kadardır diyerek ve bizi yokluğa mahkum ederek bize bu cezanın kesilmesini bir türlü anlayamıyorum. Acaba biz terörist miyiz? Ben terörist miyim? Dört yıldır kendime bu soruyu soruyorum. Ama dört yıldır sorduğum sorunun tamamını her gün soruyorum neredeyse. Buna cevabım çalışmam, işim, emeğim, harcadığım hayatım, vermiş olduğum yirmi yıllık görev bilinciyle yapmış olduğum çalışmaları, kaybettiğim böbreğim, giden psikolojim. Bunlara cevap bu aslında. Terörist demeyin. Bu çok ağır olan şeyi benim sırtıma yüklemeyin. Bana bunu yapmayın. Madem ki devlet bana terörist demiş, o zaman terörist olalım demiyorum. Ben kessen de, ateşte de yaksan terörist olma ihtimali olmayan bir adamım. Vatanını, milletini seven, onun için, onun bekası için neredeyse bir ömrünün bir çeyrek asrını vermiş olan bir insanım. Sen biliyorsun benim terörist olmadığımı. Daha neyi ispat etmeye çalışayım ki ben? doksan sekiz yılında Polis mesleğine girdiğimde e, vatanını, milletini seven bir birey olarak e, tek derdi bu meslekte çalışırken acaba şehit olabilir miyim anlayışıyla görev yapan, yirmi yıl boyunca bu şekilde görev yapmış bir özel harekatçıyım. E, yirmi yıl boyunca eşimi ve çocuklarımı görevimi gerisinde tutarak görev yaptım. Bunu bizzat eşim ve çocuklarım yaşadılar. iki bin on üç yılında e, Somali Büyükelçiliğine bir saldırı olmuştu. Biz de orada görevliydik. Hatta e, benim Somali'ye gittiğimin ikinci günü cereyan etmişti olay. E, Somali'deki e, oranın kendi terörize olan bir örgütü e, bizi gayrimüslim olarak görüp o anlayışı benimseyerek e, bir saldırı düzenlemişti bize. Büyükelçiliğimize yapılan bu saldırı bizim tabii ki vatanımıza yapılan bir saldırı. Biz bunu bertaraf ettik orada, ancak beş arkadaşımız yaralandı ve maalesef bir arkadaşımız şehit oldu, kaybettik. O gün yaşadıklarımızı bugün anlatırken tekrar yaşıyorum, hissediyorum. O gün bize Allah bizzat şunu gösterdi. Şahsen ben bunu çok yakın hissettim. Şunu hissettim. Orada bize sadece ve sadece Allah'ın yardım edeceğini bizzat yaşadık, gördük. Ben arkadaşımın vücuduna e, parmağımı sokmak zorunda kaldım. Şarapnel parçası içinde var mı yok mu diye. Sahra Hastanesi denilen bir çadırda imkansızlıklar içerisinde arkadaşları tedavi etmek zorunda kaldık. Ve arkadaşımı, o şehit olan arkadaşımı e, ameliyathane denilen bir odanın içerisine e, sokmak için kapıyı kilitleyen yerlilerin e, aç ihtarlarımıza rağmen kapıyı açmayıp ben oraya e, kapıyı açabilmek için e, iki şarjör mermi sıkmak zorunda kaldım. Mermi atmak zorunda kaldım. Ama maalesef arkadaşımızı kurtaramadık. Çenesini e, kilitlemişti o anda e, ve çenesini açmak için bıçağımı kullandım. Maalesef kollarımızda şehit oldu. Ben e, kahraman bir özel harekatçıyım. E, nedeni e, benim devletimin, sonsuza kadar benim devletim olacak kalan devletimin, kahramanca görev yaptığım devletimin, e, canını hiçe sayarak görev yaptığım devletimin bana vermiş olduğu e, plaketle Bu devletin bana vermiş olduğu isimle kahraman oldum. Kahraman özel harekatçılığı ben kendim değil, bizzat devletimin kendisi verdi. Şimdi on beş Temmuz'dan sonra da e, bir sabah demeyeceğim. Çünkü bize sabah gelmediler. Akşam üzeri kapımızı çaldılar. Dediler ki siz teröristmişsiniz. Biz şaşırdık buna. Ee, biz teröristiz ama bizim niye haberimiz yok bundan? Soru işareti oldu aklımızda. Bu devlete ben canını hiçe sayarak, ailesini ikinci plana atarak görev yapmış olan ben, bir akşam kapının çalınması sonucu terörist olan ya da terörist ilan edilmiş olan ben. Bu çelişkiyi anlayamıyorum. Devletimin bana sen kahramansın diyerek plaket vermesi beni haliyle her Türk vatandaşının onuru olacağı gibi müthiş derecede onur etti. O günkü e, bizi davet edilen toplantıda biz onur konuğu olarak e, davet edildik. Bütün e, ihtiyaçlarımızı, bütün masraflarımızı, özel araç tahsis edildi bize oradaki onur konukluğu sebebiyle. E, bütün e, basın mensupları da oradaydı. Yani bildiğimiz şu anda yayında olan e, A, B, C, T V'lerinin tamamı hepsi oradaydı. O günkü e, Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu e, kendini çeken kameramanlara şu hitapta bulundu. Bunu e, Büyükelçiliğin sitesinden de e, takip edebilirsiniz. Kahraman görmek istiyorsanız diyerek ve bizi işaret ederek kameraları bize yönlendirmesi ve bütün kameraların bizi çekmesi tabii ki bizi onurlandırdı. Neyi anlayamıyorum? Şunu anlayamıyorum. Ondan birkaç gün sonra veya birkaç hafta sonra bizi aynı kişilerin siz teröristmişsiniz, siz teröristsiniz, cezanız budur, yatmanız gereken miktarı bu, bu kadardır diyerek ve bizi yokluğa mahkum ederek bize bu cezanın kesilmesini bir türlü anlayamıyorum. Yani sebebini çok düşündüm dört yıldır. E, bu olayın üzerinden dört yıl geçti. Ne kadar geçtiğini emin olun tam olarak bilmiyorum yani. Hesap etme, melekem ve kabiliyetimi tamamen yitirmiş durumdayım. Bizler aile olarak tabii her K H K'lının yaşadığı sorunları, problemleri yaşadık belki ama e, psikolojik rahatsızlıklar çektik. Hala da çekmeye devam ediyor çocuklarımız, eşimiz.
Yutkunurken bile zorluk çekiyoruz. Arkadaşlarımızı gördüğümüzde onlarla olan muhabbetlerimiz hep bu mecraya kayması bizi rahatsız ediyor. Şahsen beni çok rahatsız ediyor. dört yıl boyunca sürekli bunların konuşuluyor, konuşuluyor olması. dört yıl boyunca sürekli insanın bunu düşünüyor olması. Acaba ben terörist miyim? Hani bir hikaye vardır. Türk istihbaratçı vesaire istihbaratçılar bir araya gelmiş, bir ormanda fil yakalamış. Ee, yakalayın. Bunu ilk yakalayan e, iyi bir istihbaratçıdır. Hikayesi anlatılır veya menkıbesi veya fıkrası. Orada bir e, zürafa yakalayan Türk istihbaratçının ifadesi şu: bana sormayın ona sorun demesi. Zürafanın da evet ben bir filim demesi bana bunu hatırlatıyor. Acaba biz terörist miyiz? Ben terörist miyim? Dört yıldır kendime bu soruyu soruyorum. Ama dört yıldır sorduğum sorunun tamamını her gün soruyorum neredeyse. Buna cevabım e, çalışmam, işim, emeğim, harcadığım e, hayatım, vermiş olduğum yirmi yıllık görev bilinciyle yapmış olduğum çalışmalarım, kaybettiğim böbreğim, giden psikolojim. Bunlara cevap bu aslında. Yani e, bizim terörist olmadığımızı bize terörist diyen insanların tamamı bizden çok daha iyi biliyorlar. Ona kanaat getirmiş durumdalar. Ama şunu söyleyemiyorlar. Neden siz çok iyisiniz? Konfüçyüs'ün bir sözü var, der ki ölümün çaresi vardır. Ölür kurtulursunuz. Ama yapmış olduğunuz kötülüğün çaresi yoktur. Ölseniz de kurtulamazsınız der. İyi insan olmak, vicdanlı olmak başka bir şeydir. Burada vicdan deyince aklıma şey geldi. Tolstoy'un Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yazdığı bir kitabında, Hazreti Muhammed kitabında şöyle ifade eder. Der ki Allah'ın her insanda bir nuru vardır. Bu da vicdandır der. Tolstoy yetmiş üç yetmiş dört yaşında yazmıştır bu kitabı. Yani araştırmıştır. Okuyanları vardır, bilirler. Şimdi ben düz mantıkla ve Tolstoy'un söylediği, Konfüçyüs'ün söylediği, yeni insanların, yeni günümüzdeki yazarların söylediklerini böyle e, örtüştürdüğümde, denk getirdiğimde kanaatlerim çok değişiyor. Kişilere olan, beraber toplumda yaşadığım insanlara olan bakış açım çok değişiyor. Konuşurken dudaklarım büzüşüyor şu anda, anlatamıyorum. Neden? İçinde bulunmuş olduğumuz durum gerçekten e, yani bir veba salgınında, Amerika'nın veba salgınındaki duruma benzer durumda. Önceki gün benim çalıştığım işte iş yeri dediğimiz bizim ekmek teknesinin önüne bir şahıs geldi.
Bana bir ekmek alır mısın dedi. Genç, yirmi sekiz yaşlarında. Sordum. Neden çalışmıyorsun da gençsin, gayet fiziğin de yerinde. Neden çalışmıyorsun da ekmek dileniyorsun diye sorunca ben cezaevinden yeni çıktım abi hitabında bulundu. Hayırdır, niye cezaevine girdin diye sordum. Ben birini öldürdüm. Ben de yeni çıktım cezaevinden. Kimi öldürdün diye sormadım ama kendisi anlattı. İşte ben falancayı öldürdüm de bundan dolayı cezaevinde. Ya dedim, nasıl cezaevinden çıkmış olmalısın ki sen? Bir insanı öldüren yirmi dört yıldan aşağı yatmıyor. Yani iyi hali vesairesi vesairesi görüyoruz televizyonlarda, duyuyoruz, bildiğimiz var çevreden. Ya da okuduğumuz bir hukuk var. Beni önce açığa aldılar. Pandemiden dolayı da açıktan sonra serbest bıraktılar dedi. Buna anlam veremiyorum. Bu mantığı anlayamıyorum. Yani lohusa kadınlar cezaevinde. Çevremdeki merhaba ettiğim, etmediğim, gördüğüm, görmediğim, duyduğum, duymadığım birçok insan var. Ve e, günahsız çocuklar var cezaevinde ama bu insan öldürmüş olan kişi, ben katil demek istemiyorum. Belki e, başka bir olay vardır işin içerisinde. Belki kaderi bunu gerektiriyor. Buna anlam veremiyorum yani. Buna bir cevap bulamıyorum. Bugün konuşuyoruz ama e, bu konuştuklarımın tamamı e, içerisinde hiçbir olumsuzluk olmamasına rağmen yarın Amerikan filmlerindeki polisin zanlıya söylediği gibi aleyhimizde delil olarak kullanılabilir değil, kullanılacaktır. Ve de kullanılıyor. Yani biz e, kişi olarak önce kendi yaptıklarımıza bakıyoruz. Sonra bize yapılana bakıyoruz. Yani yokluğa mahkum etmek, açlığa mahkum etmek. Ben cezaevindeyken üç yaşındaki, üç yaşındaki kızımı yüksek ateşten dolayı eşim hastaneye götürüyor. Hastaneye götürdüklerinde herkes bilir bunu, Türkiye'de yaşayan herkes bilir. Babasının T C'sini soruyorlar, sorar. İşte e, kabindeki görevli veya bankodaki görevli. Benim T C numaramı girdikten sonra oradaki acil doktorunun ifadesi, biz bu hastaya bakamayız, falanca hastaneye götürün diyerek adres göstermesi. Şimdi Hipokrat denilen bir şahıs var. Bu bütün doktorların yemini, Hipokrat yemini denilen bir yemin var. Hepimiz biliyoruz veya bunu duyduk. Yani Hipokrat yemininin içeriğini bilmiyoruz belki ama yeminin ne olduğunu duymadık. Ama yeminin olduğunu biliyoruz. Bunu bu şekilde yapan doktor benim nazarımda haşa Allah'a da inanmıyor, hiçbir şeye inanmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü içinde vicdan yok. Bakın ben bizzat birçok defa operasyona gitmiş bir insanım.
Tescilli devletin askerine, polisine silah sıkmış, benim askerimi, polisimi şehit etmiş, tescilli teröristin evine operasyona gidiyoruz. Allah şahit, galoş giyip gidiyoruz. Yan cebimde sürekli şeker taşıyorum ki çocukları beni bu pozisyonda gördüğünde devlete düşman olmasın. Cebimden şekeri çıkarıp çocuğa veriyorum. Başını okşuyorum. Neden? Çünkü bu boş bir beyine sahip, boş bir zihne sahip, berrak duru bir hayata sahip bu çocuk. Kendi dünyasında. Bunun terörist olma ihtimali yok. Sonrasını bilemiyorum. O kendi kaderi. Ben bana terörist muamelesi yapılırken benim çocuğuma da üç yaşındaki olan o bahsettiğim tescilli olan kişinin çocuğuna yapılan muamele benim çocuğuma yapılmadı. Bir laf vardır, aynesi iştir kişinin lafa bakılması. Yani aynasıdır. Kişinin yaptığı fiiller, icraatlar, işler onun aynasıdır. Biz yaptıklarımızı burada överek anlatmak istemiyoruz. Övünerek veya gurur duymak için anlatmıyoruz aslında bunu. Bu belki bir tarihe not düşmedir. Belki e, bizim başka yerlere söyleyemediğimizi buraya söyleme meylidir. Yani bizi insanlar kale alıyor mu sorusunun belki cevabıdır. Ya da bizi değerli hissettirmenin bir arayışıdır bence. Ya da belki de öyledir. Ha bunu anlatırken, söylerken, bunları kullanırken bu cümlelerin tamamını, ya biz terörist değiliz. En başta bunu diyorum. Ben mahkemede defalarca bunu söyledim. Sayın Başkanım, ben bırakın terörist olmayı, yirmi yıl boyunca teröristle, terörle fiilen bizzat omuz omuza arkadaşlarımla can siperhane vererek çarpışan bir insana bunu demeyin bari. Başka bir şey değil. Terörist demeyin. Bu çok ağır olan şeyi benim sırtıma yüklemeyin. Bana bunu yapmayın diye defalarca söylememe rağmen buna mahkeme kayıtları da şahit. Gelen konuklar, misafirler de şahittir. Dosyada beraber yargılandığımız insanlar da şahittir. Ama biz bunu anlatamadık, izahatta bulunamadık. Sebebi hikmetini bilmiyorum. Ne olduğunu anlayamıyorum. Çözemiyorum. Tarih tekerrürden ibaret ediyor. Sadece onu görüyoruz, onu yaşıyoruz.
Bunu yazarken aklıma e, Ahmet Altan'ın bir şiiri geldi de. Ahmet Altan'ın Ey Kavmim şiiri, Karanlıkta Sabah Kuşları kitabının yüz kırk yedinci ya da yüz kırk dördüncü sayfasında idi benim okuduğum kitapta. Ey Kavmim adında bir şiiri var. Ey kavmim, sen ki peygamberlerini dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Dönüp de bakmazsın ölülerine diye başlayan bir şiiri var. Konuşurken dudaklarım büzüşüyor. Duygusal anlar yaşadığım zamanlar oluyor. Ama benim durumdaki olan insanlara belki e, haddim olmayarak tavsiyelerde bulunabilir miyim mi sorunca kendime e, şöyle tavsiyede bulunmak isterim şahsen. Yani nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum aslında. İnsan önceden nasıl yaşıyorsa, önceden nasıl yemek yiyorsa, nasıl ihtiyacını gideriyorsa aynı şekilde ihtiyacını gideremez hale gelmiş durumda şu anda. Yani bir mahkemede mahkemenin, bizim bildiğimiz evrensel mahkemenin çerçevesini biliyoruz. Olayı şudur. Senin suçun vardır, suç da budur. Senin fiillerin de budur, deliller de şunlardır. Ne söylemek istersin ya da savunmanı yap. Tespit ve tescil edilmiş bir şeyi biz kişi olarak inkar etme durumunda değiliz. Ben şahsen söylüyorum. Benim çocuğumu neden okulda okuttuğumu soruyor mahkemedeki hakim bey, Sayın Başkan. Ben de diyorum ki ben Tunceli ilinde özel harekatçı olarak bizzat terörle savaşmak için devletin bana masraf ederek, para harcayarak, emek ve zaman harcayarak, yatırım yaparak göndermiş olduğu bir özel harekatçıyım. Ben oraya savaşmak için gitmiş bir insanım ve her an hazırım, tetikte olmak zorundayım. Bunun sebebi de şu: devletin bekası için. Ben özel harekatçıyım. Evimden günlerce, haftalarca, aylarca uzak kalıyorum. Emniyet Müdürlüğü'nün tahsis etmiş olduğu zırhlı servis aracıyla okula gidiyor çocukların tamamı. Sadece benim çocuğumu göndermiyorum. Benimle birlikte orada kaç tane öğrenci varsa benim çocuğumla birlikte o çocukların tamamı da o okula gidiyorlar. O okula giden benim oğlumun sınıfındaki insanların rütbelerinden söz ediyorum. Bunlar da beraber gittiler. Şikayet olsun diye değil, örneklenmesi için. İşte hakimin, savcının, vali yardımcısının, kaymakamın da çocukları oraya gitti.
Bunlar giderken neden benim çocuğum cımbızla ayıklanarak bana bu soru soruluyor? Neden bunlara sorulmuyor? Bu nedeni anlayamıyorum. Arkasında bir art niyet var mıdır diye çözmeye çalışıyorum, çözemiyorum. Sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin ey kavmim. Örümcek olsan Hazreti Muhammed'in saklandığı mağaraya bir ağ bile örmezsin. Sen İbrahim olsan sana verilen kurbanı sen pazarda satarsın. Musa'yı, Davut'u bilirsin ama Golyat'a taparsın der Ahmet Altan şiirinde. Sonuçta şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Allah'a inancımız var elhamdülillah, çok şükür. Kul kaderini yaşarmış. Bu bizim kaderimizmiş. Bize düşen buymuş. Biz bize düşeni yapacağız. Şahsen, şahsım için söylüyorum. Burada kullandığım cümledeki biz şahsımı bağlıyor. Kimse üzerine bir şey alınmasın veya başkaları için, başkaları savunarak, başkaları adına konuşmuyor, konuşuyor değilim. Sadece ben dememek için biz diyorum. Biz bize düşeni yapacağız. Biz bize düşeni yaşayacağız. Madem ki devlet bana terörist demiş, o zaman terörist olalım demiyorum. Bu kesilir, kullanılabilir bu cümlem. O yüzden duraklama verdim burada. Ben kessen de, ateşte de yaksan terörist olma ihtimali olmayan bir adamım. Vatanını, milletini seven, onun için, onun bekası için neredeyse bir ömrünün bir çeyrek asrını vermiş olan bir insanım. Bu suçlamayı mahkemede de kabul etmediğim gibi hiçbir mecrada da kabul etmiyorum. Kimse bana bunu da kabul ettiremez. Ve bu şekilde yaşamayacağımı, terörist olmadığımı tescillemek zorunda değilim. Evrensel hukuktan bahsetmiştim. Demiştim ki evrensel hukuk budur. Ben buna bu şekilde cevap veremem. Şunu diyorum, biz orada kendimizin terörist olmadığını ispat etmeye çalışıyoruz. Sen biliyorsun benim terörist olmadığımı. Daha neyi ispat etmeye çalışayım ki ben? Yani ne yapmaya çalışayım? Yani orada kendime yakışmayan hareketler mi yapmamı istiyorsun? Bana yakışmayan sözleri mi ifa etmemi istiyorsun? Yapamam. Ben bunu yapamam. Bu ben değilim çünkü. Eğer onu yaparsam kişiliksiz bir adamım, kişiliksiz bir bireyim, kişiliksiz bir insanım. Nazarı ilahide de sıfır olan bir insan olurum ben orada. Bunu yapamam, yaptıramazsın, yapamam. Böyle bir benliğim yok. Böyle bir kişiliğim, karakterim yok benim. Özür diliyorum. Son cümle dedik ama geriye döndük. Kusura bakmayın. Bu yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı bilmiyorum bu söyleşi. Yayınlanabilir, aleyhimizde delil olarak kullanılır. Yayınlanmaz, yine aleyhimizde delil olarak kullanılır. Bilemiyorum. Ee, biz sabredelim demek istemiyorum.
Biz sadece hayatımızı yeni bir ray üzerine koyup yeni bir hayat yolculuğunda devam edelim. Ya da onu yapmaya çalışalım. Kendimize bir iş kuralım. Bir ticaret yapalım. Eski birikimlerimizle alakalı biz iş yapamıyoruz şu anda. Neden? Örnek veriyorum, ben sürücü kursunda şoför yetiştiremiyorum veya sınavını yapamıyorum. Neden? Yasak. Yokluğa mahkum edilmişiz. Bize düşen tek şey ne oldu? Ticaret yapılabilir. Buna da kimse karışmıyor. Şu anlık karışmıyor. Belki yarın sen ticaret de yapamazsın denilebilir. Bunu da bilmiyoruz. Şimdilik onunla geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz ki bu da zor oluyor. Ekonomi çok kötü.
Ben ağlıyordum ha. Bu uzundu saçım, belime falan geliyordu benim.
Yani ilginç bir şey daha söyleyeyim. Mesela ben e, bu anlattığım ölçüde kahraman iken benim eşim de terörist ilan edildi. E, ben mahkeme salonuna girmek istemedim. Hani eşimin duruşmasında benim olmam veya olmamam ne değiştirir çok e, hesap edemedik. Girmek istemedim, görmek istemedim o sahneyi tekrar yaşamak istemedim. Benim eşime de maalesef ev hanımıdır eşim. Benim eşime toplam on sekiz dakikada sen teröristsin deyip tescilleyip gönderdiler. Mahkeme süresi on sekiz dakika. Korkunç, ilginç, vahim. Ev hanımı on sekiz dakika süren bir duruşma. Davaya C M K'nın gönderdiği avukat bile şaşırarak şöyle diyor. Ya biz buraya ilk savunmamız, daha savunma yapmadan siz bize ceza veriyorsunuz ifadesine maruz kalıyor hakim. Ama diyor ki siz de aynıymışsınız. Vesselam. Lafı çok uzattım. Ee, kısaca herkese haklarını helal etmesini istiyorum. Ben e, herkese hakkımı helal ettim.